Hepinize tekrar merhabalar. Bugünkü konumuz potansiyel fark üzerine olacak. Şimdi önemli değişiklik fark etmiş olabilirsiniz. Bu dersi bilgisayar üzerinden kaydediyor olacağım. Beyaz tahtayı kullanmıyor olacağım. Ee, sebebi şu, büyük ışıklandırma sıkıntıları vardı ve önceki videolarda anlayabileceğiniz üzere ses çok net çıkmamıştı. O videolarda düzeltmeler yapıp, yapıp en kısa sürede tekrar yüklemeye çalışacağım. Fakat bir süre durumumuz böyle olacak. E, fikirleriniz varsa lütfen e, Instagram sayfanıza yazmaktan çekinmeyin veya bu yeni formatı daha mı çok beğendiniz lütfen yazmaktan çekinmeyin. Evet, konumuza gelecek olursak bugünkü konumuz potansiyel fark ve baştan şunu söylemek istiyorum. Potansiyel farktan konuşurken genelde bu konu elektrik ve elektrostatik vesaire, yani elektrikle alakalı bir konuda öğretildiği için genellikle insanlar potansiyel farkı hep elektrik, yani elektromanyetik kuvvetle bağdaştırıyorlar ama potansiyel ve potansiyel fark denilen olay aslında fizikin pek çok alanında bizi ilgilendiren, sırf elektrik, e, elektromanyetik kuvvet bağlamında değerlendiremeyeceğimiz daha geniş bir kavram. Bunu bugün size daha geniş terimleriyle en azından açıklamaya çalışacağım. Şimdi burada bir eğik düzlem çizdim. Yani basit olması adına böyle bir eğik yüzey tercih ettim. Bu yüzey herhangi bir yüzeyde olabilirdi. Girintili, çıkıntılı, artık ne kadar bozuk bir yüzey olursa olsun. Ve farz edelim ki bir tane M kütlemiz var. Şu şekilde bir yuvarlak olsun. Bu M kütlemizi A noktasında aldım. Ve bir yol takip ettim M kütlesi yukarı doğru. Farz edelim ki şuraya geldi B. Yine M kütlesi buraya ulaştı. Şöyle kesik çizgilerle çizdim. Ve farz edelim ki ben bu M kuvvetini A'dan B'ye götürürken bu M kuvveti gizemli bir kuvvete, M kuvvet diyorum, M kütlesi gizemli bir kuvvete tabiydi. Yani bu kuvvet peki nasıl bir kuvvettir? Eğer bir kütleye etki ediyorsa tabii ki de kütle çekimsel bir kuvvettir. Geçen seneden hatırladığımız üzere. Fakat bu kuvvet öyle bir kuvvet olsun ki bizim her zaman bildiğimiz dünya yüzeyindeki kütle çekimi gibi her her noktada aynı yönde olmak zorunda olmasın. Aynı kütle, aynı miktarda her yerde etki etmek zorunda olmasın. Daha karmaşık bir kuvvetten söz ediyor olabiliriz. Şunu rahatlıkla söyleyebilir miyiz? Bu kuvvetin konservatif bir kuvvet olmasından kaynaklı, fakat bu konuyu henüz öğrenmedik. Bunu varsayalım. Kuvvet ne olursa olsun, kuvvetin nitelikleri ne olursa olsun, Benim ilgilendiren A'dan B'ye giderken yaptığım iş ve bu iş arkadaşlar bu yolu nasıl takip ettiğimden bağımsız. Yazayım. A'dan B'ye giderken yaptığımız işi düşünüyoruz şimdi. Ve bu iş arkadaşlar yoldan bağımsız. Ve şimdilik işaret konvansiyonu tanımlamak, tanımlamamak adına bizi ilgilendiren bu işin mutlak değeri olsun. Videonun ilerleyen kısımlarında merak edenler için bunları, bu hepsi için bir işaret konvansiyonu tanımlayıp genel bir kanıya ulaşacağız potansiyel farkla ilgili. Fakat bunu yazdık. Arkadaşlar tanım olarak A ve B arasındaki potansiyel fark, yani kın mutlak değeri, bunu şu şekilde de gösterebiliyorlar. Nasıl desem ki bu elektrik elektronik konularımızda, çünkü elektrik konumuzun çoğu elektrik elektronik üzerine kurulu, daha çok kullanacağımız bir notasyon. Fakat bunu bu biçimde de gösterebiliyoruz. Bu daha formal bir yöntemi. Fakat bunun için nereye göre potansiyel tanımladığımızı belirtmemiz lazım. Veya burada bir delta kullandığımız da oluyor. Fakat dediğim gibi böyle bir notasyon kullanalım şimdilik. Arkadaşlar B ve A arasındaki potansiyel farkın tanımı benim A'dan B'ye giderken, dikkat edin B'den A'ya değil, A'dan B'ye giderken yaptığım işin mutlak değeri. Fakat şu an mutlak değerleri konuştuğumuz için bu fark etmeyecek. Fakat ilerleyen safhalarda buna çok dikkat etmemiz gerekecek. Bölü işi yaptığım objenin kütlesi. Ve bunları net net yazayım. Bunu anladık. A ve B, B ve A arasındaki potansiyel farkın mutlak değeri. Dikkat ederseniz A ile B arasındaki farklı B arasındaki B ile A arasındaki fark burada değişmeyecek. A'dan B'ye giderken yaptığım iş ise benim M'ye yaptığım iş. Yani M'ye yapılan iş. M ise bariz bir şekilde bu objenin kütlesi. Yani buradan şunu fark edebilirsiniz. B ve A arasındaki potansiyel fark, daha doğrusu söz konusu kuvvet, bu farka sebep olan, bu işi yapmamıza sebep olan kuvvet, kütle çekim kuvveti olduğu için kütle çekimsel potansiyel fark benim M'ye A'dan B'ye giderken yaptığım iş bölü M olduğu gibi aynı zamanda birim kütleye A'dan B'ye, birim kütleye A'dan B'ye götürmek için yaptığım işe denk geliyor. Güzel.
Şimdi farz edelim ki bu etki eden kuvveti değiştirdik. Yani bir sileyim buradaki değerleri. O kalemin boyunu biraz şey yapayım. Farz edelim ki bu sefer bu obje yine A'dan B'ye hareket ediyor. Fakat bu sefer farklı bir niteliği üstüne konuşuyor olacağız. Bunları sileyim. Ve daha büyük bir boyut alıp. Bu arada bu tarz zaman kayıpları için özür dilerim. Güzel. Tamamdır. Bu sefer farklı bir nitelik üzerine konuşalım. Farz edelim ki bu objenin elektrik yükü bizi ilgilendiriyor. Yani bu obje bir elektrik yüküne sahip olsun. Nötr bir cisim olmasın. O zaman ve farz edelim ki, o zaman demeyeyim. Farz edelim ki ben yine bu objeyi A'dan B'ye götürürken zorlandım, iş yaptım, ter döktüm. Ve buna sebep olan da gizemli bir kuvvetti. Peki bir yüke etki eden kuvvet nedir? Nedir daha doğrusu? Diksiyonumda hatalar olabiliyor, bağışlayın. <laughs> Nedir bu kuvvet? Elektromanyetik kuvvettir arkadaşlar. Daha doğrusu şu an yükle, sırf elektrik yükleri ile çalıştığımız için elektrostatik kuvvet de deyip geçebilirsiniz. Konuştuğumuz kuvvet elektrostatik kuvvet. Dolayısıyla tanımlayacağımız potansiyel fark da elektriksel potansiyel fark olacaktır. El, yani yazayım elektriksel potansiyel veya daha formal bir şekilde elektrostatik potansiyel fark. Sebebi de ne? Konuştuğum bu işi yapmama vesile olan, daha doğrusu bu işi yaparken karşı koyduğum kuvvet bir yüke etki ediyordu. Dolayısıyla elektrostatik bir kuvvetti. Arkadaşlar bunun da tanımı çok benzer. Şu an tamamen mutlak değerleri düşündüğümüz için A'dan B'ye giderken yaptığım işin mutlak değeri bölü, ama burada ufak bir detay var. Yükün mutlak değeri eşittir. Bunları direkt ortak mutlak değeri de alabilirdim ama neyse. B ve A arasındaki potansiyel farkın mutlak değeri, bu da dikkat ederseniz eşittir. A ve B arasındaki potansiyel farkın mutlak değeri.
Şimdi işaretler üzerinde konuşmadan önce, önceki aslında pek sesi de düzgün çıkmayan videodan önce videoyu hatırlarsınız veya ben direkt olarak söyleyeyim. Bir işaret konvansiyonu tanımlamamız, tanımlamamız gerekiyor. Yani bir tür işi pozitif kabul etmemiz gerekiyor. Ben hangi tür işi pozitif kabul edileceğim? Diyeceğim ki benim, daha doğrusu benim Q'ya yaptığım iş sıfırdan küçük olsun diye tanımlıyorum. Bu genel kabul gören bir konvansiyon. Bunun da açıklaması işte benden enerji çıkıp gittiği için bunu yaparken bu şekilde bir tanımlama yapılıyor. Sistem olarak kendim seçtiğim için. Ama yine termodinamik konusunda detaylı konuşulacak detaylara girmeyelim. Böyle bir kural tanımladım. Benim Q'ya yaptığım iş sıfırdan küçük olsun. Ve bunu kısaca şöyle göstereyim. V beta diye göstereyim bunu. Yani V W beta dediğim zaman benim Q'ya yaptığım işi aklınıza getirin. Ay pardon. Böyle aşağı doğru kayalım. Güzel. O zaman potansiyel farkın tanımı şöyle değiş. Şöyle bir tanımı da var aslında. Daha doğrusu şöyle değişmeyecek. Böyle bir tanımı da var. Diyorum ki V B ve A arasındaki fark eşittir. A'dan B'ye giderken Q objesindeki potansiyel farktaki değişim yani delta U potansiyel enerji için A'dan B'ye giderken Q bölü bu Q'nun yükü yani Q. Böyle bir tanım yaptım. Ve varsayıyorum ki objenin A'daki potansiyel enerjisi, B'deki potansiyel enerjisi pardon, U B'deki potansiyel enerjisi büyüktür objenin A'daki potansiyel enerjisi. O zaman ben A'dan B'ye giderken ter dökmüş olmaz mıyım? Enerji harcamış olmaz mıyım?
Fakat şunu söyleyemez miyim? İkisi arasındaki potansiyel fark pozitif olmaz mı? Yani bunu açacak olursak. Hatta şunu daha düzgün yazayım. U, B, Q eksi U, A, Q küçüktür. Uy pardon, küçüktür değil. Büyüktür. sıfır dedim. Bunu yazdım. Açtım burayı dedim. Burası U, B, Q eksi U, A, Q bölü Q dedim. Güzel. Ve bu fark ettiyseniz buradaki potansiyel farkı pozitif yaptı. Ve arkadaşlar buradaki bunun sebebi de tamamen şurada yaptığım varsayımda. O zaman bu arada yükün pozitif olduğunu kabul edelim şimdilik. Hatta yükteki mutlak değerleri tutayım. Çünkü yük de işareti bozabilir burada. Yükte mutlak değerleri tutayım. Onu da şimdi konuşacağız. Ve şimdilik bir işaret koymadan yazayım. Hatta eşittir koymayayım. Şöyle yazayım. Diyeyim ki bu V beta, W beta daha doğrusu bölü Q ile bağlantısı olacak. Fakat dikkat ederseniz bu W beta sıfırdan küçük olarak tanımlandı. Benim objeye yaptığım iş sıfırdan küçük. Ter döktüm. Fakat buradaki kısım sıfırdan büyük olarak tanımlandı. E o zaman benim potansiyel farkı tanımlarken şuraya bir eksi koymam lazım. O zaman eşitlik sağlanmıyor. E hocam diyeceksiniz şimdi. Eksilince sadece işaretleri aynı oldu şu ikisinin. Yani bu tepe değerlerin aynı olduğunu söyleyemeyiz. Fakat şunun şuna eşit olması tamamen arkadaşlar bu potansiyel enerji denilen şeyin tanımından geliyor. Geçen sene de bunu işlemiştik. Belki işaretlerle işlememişsinizdir. Fakat genel gelen, genel kabul gören görüş şudur. Delta U A'dan B'ye giderken Q eşittir eksi W beta benim yaptığım iş A'dan B'ye giderken. Böyle bir genel tanım da vardır. Ve bunların fark ederseniz şu ikisinin mutlak değerinin eşit olması enerjinin korunumundan geliyor. Ve şu işaretse, şu eksili işareti bunun pozitif, şununsa negatif olmasından ve eşitliği sağlayabilmek için işaretleri de aynılaştırmamız gerekmesinden geliyor. Ve bunu da toplarsak bu şekilde bir tanım oluşturuyoruz. Hem enerjinin korunumundan hem de İşaretle ilgili yaptığımız manevradan faydalanarak. Güzel. Bir de şu yük konusuna değinelim. Şimdi birazcık daha aşağı inecek olursak. Şunu tanımladık. Daha doğrusu aşağı inmeyelim, yana gidelim. Çünkü şu şey tanımını kaybetmek istemiyorum. Buradayız. Buna eşittir B ve A arasındaki potansiyel fark dedik. E bu yük için neyi konuşacağız? Eğer kütle çekimsel bir potansiyel enerjiden konuşuyor olsaydık işimiz bitmişti. Fakat burada yükün de işareti var. Fakat şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Farz edelim ki bir obje var. E bu obje yükü sıfırdan büyük. Buna bir kuvvet etki ediyor. Elektriksel bir kuvvet. Belki buralarda başka bir yük taraf, başka bir yük var. Bundan kaynaklı. Direkt olarak şunu söyleyebilir miyiz? Aynı konumda ki bir objenin yükü bu sefer sıfırdan küçük olursa etki ede, ona etki edecek olan kuvvet bu kuvvetle aynı boyu büyüklükte fakat ters yönde olmaz mı? Bu direkt Coulomb kanunundan geliyor. Elektrostatik kuvvetin tanımından geliyor. Yani burası eksi F olacak. Bunun sebebi de tamamen Coulomb kanunundan geliyor. Farz edelim ki burada uzakta başka bir yük olsun. Mesela bu sefer eksi bir yük olsun. O zaman F eşittir bir bölü dört pi geçirgenlik katsayısı e, Q çarpı eksi bir, burası eksi birlik büyük olsun. Eksi bir bölü R kareydi ya, şurası da mesafemiz R. Ve şu an sadece bir point yük için konuşuyorum. Nokta yük için konuşuyorum. Bir sürü yük varsa bir integral almamız gerekebilir. Vektör alanının integral almamız gerekebilir. Fakat bu matematiksel araç henüz elimizde yok. Ve dikkat ederseniz eğer Q sıfırdan küçük olursa bu F, nasıl desem, bu F'te sadece ufak bir işaret değiştirmesi olacak. Fakat F'in büyüklüğünü etkileyen şu Q'nun mutlak değeri ve şu arkadaşlar tamamen aynı kalacak. Dolayısıyla objenin yükünü negatifleştirdiğim zaman aynı konumda bir objeye eşit mutlak değerde fakat negatif bir yük kazandırırsam o zaman elde ettiğim kuvvet ters yönde ve eşit olacaktır.
Bu şekilde de bir açıklama yapabiliriz. Dolayısıyla ben bu Q'yu olduğu gibi mutlak değerden çıkarabiliyorum. Şimdi burası birazcık karmaşık olabilir. Diyebiliyorum ki eksi V beta bölü Q eşittir V V A. Bunun sebebi de tamamen tanım gereği. O zaman en azından elektriksel potansiyel fark için genel formülümüzün bu olduğunu söyledik. Benzer bir şekilde de tamamen benzer bir argümanı kullanarak farklı bir harf kullanalım diyelim buna. Farz edelim ki yerçekim potansiyel enerjisi için Yunan harfi C'yi kullanayım. Bu da tamamen yine o objeye benim yaptığım yükün eksisi, benim yaptığım işin, <laughs> benim yaptığım işin eksilisi bölü objenin kütlesi oluyor. Bu elektrostatik. Bu ise kütle çekimsel. Sel potansiyel farkın tanımı. Evet arkadaşlar, umarım dersimizi beğenmişsinizdir. Lütfen sıkıntılarım varsa, anla-, anlatamadığım noktalar varsa Instagram sayfamıza yazmaktan çekinmeyin. Hepinize iyi günler diliyorum.